Sayın Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa kazanamaz endişesini mi duyuyorsun?
Endişemiz var, evet. Var öyle bir endişe.
Var mı böyle bir?
Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacağını söyledi. O sözler altılı masada soğuk duş etkisi yaptı. Bir gün sonra U dönüşü yaptı.
Kazanamaz da demedim. Kazanabilir, kazanır ama kazanamayacağına dair bir endişeye sebep olan şey sağın oy verme davranışlarındaki isteksizliktir.
Altılı masada krizler bitmiyor. Bir süredir Meral Akşener'in Kılıçdaroğlu'nun adaylığına sıcak bakmadığı biliniyordu. İYİ Parti kanadından Kılıçdaroğlu ile ilgili çarpıcı açıklamalar geldi. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu, katıldığı televizyon programında Kılıçdaroğlu'nun adaylığına endişeyle baktıklarını söyledi. Muhafazakar seçmen sola, yani CHP'ye oy vermez dedi.
Bizim klasik sağ, muhafazakar sağ, mukaddesatçı sağ, efendim refleks olarak mesela camide namaza girdiği zaman safın soluna durmuyor. Safın soluna durmaz ki ya oranın sevabı biraz azdır diye. İlla safın sağına yığılmayı sever. Dolayısıyla bu bizim çok makbul matah bir şey olmayabilir ama nihayetinde bu bizim refleksimiz.
Bu sözler CHP ve İYİ Parti arasında zaten uzun süredir var olan krizi daha da tırmandırdı.
Biz öyle düşünmüyoruz. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu kesin kazanabilir olarak görüyoruz. Tüm anketlerde kazanabilir diyor. Altılı Masa'nın görüşüne saygı duyuyoruz. Ancak Sayın Ağıralioğlu kraldan çok kralcılık yapıyor. Meral Akşener'le olur mu diye sorulsa bana ben olmaz demem.
Kriz büyüyünce İYİ Parti'nin kurmayları CHP ile arayı yumuşatma yoluna gitti. İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu, açıklamaları Yavuz Ağıralioğlu'nun şahsi kanaatidir açıklamasını yaptı. Kılıçdaroğlu'nun adaylığından endişe duyduklarını söyleyen İYİ Partili Ağıralioğlu ise son olarak mecliste grup toplantısı çıkışında soruları yanıtladı, U dönüşü yaptı. Kazanamaz demedim dedi ama sağ seçmenin yine de oy vermeyeceğini söyledi.
Kazanamaz da demedim. Kazanabilir, kazanır ama kazanamayacağına dair bir endişeye sebep olan şey sağın oy verme davranışlarındaki isteksizliktir. Bu mevzularla ilgili söylediğimiz her sözün arkasında yönetmek zorunda olduğumuz seçmen davranışlarıyla ilgili hassasiyetimiz var. Yani hassasiyetimiz klasik seçmen davranışlarındaki isteksizliği görelim.
İYİ Parti Genel Başkanı Akşener'in Kılıçdaroğlu'nun adaylık isteğine sıcak bakmadığı bilinirken Ağıralioğlu da doğru aday vurgusu yaptı. Sözleri Kılıçdaroğlu'nu kızdıracak türdendi.
Doğru adaylar, doğru dil, doğru propagandayla yürüdüğümüz zaman sonuç alabiliriz örnekleri var. İstanbul ve Ankara seçimleri sürecinde neyi yapmışsak onu yapmamız gerektiğine dair hassasiyet ishar ediyorum. Hepsi bundan ibarettir.